Hoş geldin bütünün yegane parçası. Yol, yolcu ve yolculuğa dair ne varsa Metamorfoseclub'da. İyi ki geldin, hoş geldin. Hadi yola koyulalım. Bugünkü konumuz kalp çakrası. Kalp çakrası nedir? Nasıl özellikleri vardır? Dengeli, dengesiz çalıştığında nasıl hissederiz? Gibi soruların cevabı ve kalp çakra açma ve dengeleme yöntemleri bu videoda. Ama önce çakralara genel bir giriş yapalım. Bu arada kanalıma ilk gelişinse benimle ilk kez tanışıyorsan abone olmayı, beğenmeyi ve bildirimleri de açmayı unutma ki her hafta yüklenen iki yeni videodan hemen haberin olsun. Artık başlayabiliriz. Temelde bu kainattaki her şey enerjidir ve fiziksel bedenimiz de bu enerjiden meydana gelir. Varlığımızı oluşturan bu enerji önce meridyenlere ve çakralara ayrılır ve sonrasında vücudumuzun her bir bölümünü oluşturur. Çakralar meridyenlerin üzerinde yer alan enerji merkezleridir ve vücudumuzda yedi enerji merkezi vardır. Sanskritçe bir kelime olan çakra, çark anlamına gelir. Çakra merkezlerinin asıl amacı sürekli girdaplar şeklinde dönen evrensel yaşam enerjisi yani pranayı özümsemek ve dağıtmaktır. Her birinin kendine özgü bir titreşimi ve belli bir görevi vardır. Evrensel yaşam enerjisi bedenimize çakra merkezleri aracılığıyla girebilir. Her bir çakra merkezi farklı bir enerjinin bedene giriş kapısıdır. Bu nedenle çakralar tıkandığında bizim için gerekli olan enerji bedene giremez ve dolayısıyla fiziksel ve psikolojik dengesizlikler ve hastalıklar baş gösterir. Enerji akışı bozulur, çakra küçülmeye ve yapısal değişiklikler göstermeye başlar. Sağlıklı bir sistemde çakralar birbiriyle iletişim halinde çalışır. Birbirlerini destekler, etkiler ve sürekli bilgi paylaşımında bulunurlar. Çakra merkezleri, duygularımız ve zihinsel düşüncelerle oluşan enerjiyi diğer çakra merkezlerine, tüm bedene ve önemli organlara enerji kanalları yani meridyenler üzerinden aktarırlar. Vücudun fiziksel, duygusal ve ruhsal fonksiyonlarını yerine getirebilmek için ihtiyaç duyduğu enerjilerin dağılımı çakralar tarafından işte bu enerji kanalları aracılığıyla gerçekleştirilir. Kalp çakrası merkez çakrandır. Geleneksel adı ANAHATA'dır ve göğsünün tam ortasında, tam da kalbin üzerinde bulunur.
Bedendeki tüm çakralar fiziksel olmayan bilince, ruhsal boyuta açılan kapılardır. Ancak kalp çakrası fiziksel çakralarınla ruhsal çakraların arasındaki merkez noktada olmasıyla köprü görevi görür, adeta bir birleştiricidir. Fiziksel çakralarımız kök, sakral, solar plexus'tan sonra kalp çakrası ve ardından ruhsal çakralarımız olan boğaz çakrası, üçüncü göz çakrası ve tepe çakrası. İşte kalp çakrası tam ortada bizim merkezimiz, bir birleştirici, ortada bir köprü gibidir. Kalp bir fetüste fiziksel olarak ortaya çıkan ilk organdır. Bu yönüyle de kalp çakrasını sevginin merkezi, güç noktası oluşturucu olarak düşünebilirsin. Aşk, kalp çakrasının ana temasıdır. Bu yüzden şifa ile en çok ilişkilendirilen şey olarak görülüyor. Çünkü titreşimsel açıdan bakarsak sevginin frekansı herkesin en yüksek şifa frekansıdır. Kalp çakrası aynı zamanda şefkat, affetme, duygusal güvenlik, korkusuzluk, minnettarlık, umut, güven, cömertlik, neşe, fedakarlık, nezaket ve maneviyatla ilişkilendirilen çakradır. Birleştirici çakra olduğu için bütünleşmeye ve dolayısıyla bütünlüğe getirme kapasitesine sahip olan çakramızdır. Kalp çakrası var olan her şeye bağlı olduğumuz gerçeğini korur. Asla yalnız değiliz ve kalamayız da. Çünkü tüm evreni bağlayan ve oluşturan büyük bir ağın ayrılmaz bir parçasıyız. Bütünün yegane bir parçasıyız. Kalp çakrası yeşil renk ve hava elementi ile ilişkilidir. Timus bezinden başlayarak kalp, dolaşım sistemi, duygularımız, akciğerler, omuzlar, kollar ve eller, göğüs ve lenf sistemini yönetir. Beyinlerimiz aslında kalbimiz tarafından yönetiliyor. Beyne mesajlar veren bizim ısımızdır ve beyin daha sonra bu mesajlara itaat eder. Bu yüzden e, akıl rahatsızlıklarının da çıkış noktası aslında duygusal acıdır. Vücudun bu bölümlerinden herhangi birini içeren rahatsızlık dengesiz bir kalp çakrasının varlığına işaret eder. Peki kalp çakrasının dengesiz çalışmasına ne sebep olur? Diğer insanlarla ilişkilerimizle bağlantılı olarak ortaya çıkan acı. Kalp, kalp çakrası açık olduğunda incinmemiş demektir. Kapanmasına sebep olansa incinmiş olmak. Diğer insanlarla yaşadığımız ilişkilerdeki olumlu ve olumsuz duygusal durumlar kalp çakrası tarafından yönetilir.
Kalbinin etrafında bir zar var. Onu içinde sıvı olan ve kalbi içeren bir kese parçası olarak düşünebilirsin. Buna perikardiyum denir. Perikardiyum kalbini hem korur hem besler. Tıpkı annenin karnında plasenta içinde büyüyen fetüs gibi. Ancak hissettiğin duygusal enerji, özellikle kronik duygular bu kalp zarını etkiler. Bu bölge, bu kese, özellikle de kese içindeki sıvı etkisi altında kaldığı duygularla aynı titreşimi alır. Bu, eğer hissettiğin duygusal enerji olumlu bir duyguysa iyi bir şeydir. Ancak hissettiğin acı verici bir duyguysa sorun çıkarır. Perikardiyum kalbini koruyan doğuştan bir duvardır. Ama bunu sevginin içeri girmesine ve çıkmasına izin verecek şekilde yapar. Anormal bir durum yok bunda yani. Ancak duygularımız incindiğinde bu perikardiyum bilinçaltımız tarafından kalınlaştırılır. Yani güçlendirilmek istenir. Bu da duvarın e, örülmesine sebep olur. Duvar gitgide kalınlaşır yani. Hani bir insana dersin ya, e, kimsenin girmesine izin vermiyor. Sanki böyle duvarlar örmüşsün kalbini, etrafına duvarlar örmüşsün, kimsenin yaklaştıramıyorsun, yaklaşmıyor sana. İşte burada bahsedilen ve hissedilen bu zar aslında. Sebebi ise insanların incindiklerinde bu zarı güçlendirmek istemeleri. Tamamen e, savunma, kendi koruma mekanizması. Yani aslında bizi korumak istiyor. Ama böyle olduğunda tabii ki sevginin girişini ve çıkışını engellemiş oluyoruz. Bu şekilde olduğunda e, insanlarla ilişkilerimizde bağlantı olarak ortaya çıkan acı kalbin içinde hapsolur. E, o duvarın ardında hapsolur ve duvar kalınlaşır ve aşk akamaz. Kalp çakra dengesizliğinde kişi çok abartır, abartmayı sever, kararsızdır, e, üzülmekten korkar, hep kurban rolündedir, çok da talep eder ama hiç alamaz, hep kendine acır, e, sevmeyi bilmez, depresiftir, mutsuzdur, koşulsuz sevginin e, tanımını bilmez. Şimdi gelelim işin şifalanma kısmına. Kalp çakrası açma ve dengeleme yöntemleri sırasıyla. bir. Kalp çakrasının açılmasını engelleyen şeyin farkında olmalıyız. Yani yolumuzu ne kapatıyor, önümüzde ne var? Sezgisel olarak yapacağız bunu. E, kalp çakrası ile ilgili olarak nelerle mücadele ediyoruz, bunları anlamaya çalışacağız. E, ilişkilerimizde ne zaman ve nasıl kırıldık? Bunları soracağız kendimize. Hangi anlar, duygusal acılar iyileştirilmemiş? Ve ilişki kelimesine yanıt olarak ne hissediyoruz? Gibi sorularla kalp çakrasını daha yakından tanımaya e, ve anlamaya çalışacağız.
Özellikle keder kalp çakrasının kapanmasına sebep olur. Keder yaratan hangi durumlarla yüzleştin, neler yaşadın? Bunlarla biraz kal, anlamaya çalış. Yani bu adımlarımızdan birisi. Bu da çok önemli. Ee, üzüntünün üzerinde, acının üzerinde durmak istemiyor olabilirsin. Ama şifalanmak için bu da gerekiyor. Bu da işin bir parçası. Böyle düşün ve e, yalnız olmadığını bil. İki, duygularını göster. Duyguları bastırmaya çalışmak, duyguları ifade etmemek kalp çakrasını kapatır. Bu yüzden duygularını açıkça göster. E, ne hissediyorsun? İfade et ve sonra da duygularına yapışmak yerine gitmelerine izin ver. Üç. Kendinle ilişkini geliştir. Kendini sev. Öz sevgi eksikliği kalbimizi büyük ölçüde etkiler ve kalp çakrasının kapanmasına sebep olur. Kendini sevmediğinde kalbini hapsedersin ve burada gardiyan da sensindir. Kalbini hırpalayıp hırpalayıp durursun. Bu yüzden e, evet belki söylemesi yapmasından kolay e, ama öz sevgi alıştırmaları yap. Bol bol öz sevgi. Sonrasında benim de bu konuda çalışmalarım olacak. Onları da takip et ve bunun üstesinden gelebileceğini bil. Kader gayrete aşıktır. Bunu da bil, kafana kazı yeterli. Ee, ve çalışmalarımı takipte kal. dört. İmgeleme yap. Zihnin gözüyle gördüğün ve hissettiğin şey fiziksel realitede gerçek olur. Bu şu demek oluyor. Eğer kalp çakrasının açık olduğunu düşünürsen kalp çakran açılır. Çok etkili bir imgeleme tekniğini beraber yapalım istersen. Ellerini kalbinin üzerine bu şekilde koy. Üst üste olabilir, yan yana olabilir, hiç fark etmez. Nefesine odaklan. Nefesini tam göğsünden aldığını ve verdiğini hayal et. Sonra burada tam kalp çakrasının oluştuğu yerde böyle yeşil, zümrüt yeşili bir girdap oluştuğunu hayal et. Döndüğünü, o derinliği gör, girdabı gör. Yeşilin canlılığını gör. Nefesine odaklan. Kalp çakranın nasıl açıldığını görüyorsun. Sonra ellerini yine göğsünde, saat yönünde daireler çizerek hareket ettir.
Girdabı gitgide büyüttüğünü, kalp çakranı genişlettiğini düşün. Ki bu hareketle gerçekten de kalp merkezini yarım metreye kadar genişletmiş oluyorsun. Sonra kollarını yana aç. Artık tamamen kalbinden nefes alıp verdiğini hayal et. Birkaç nefes al, ver. Sonra sarıl kendine. İyi ki varsın de. İyi ki varsın. Omuzlarından kollarını aşağı doğru okşa. İyi ki varsın. İyi ki varsın. Ah, mis gibi oldum vallahi. Beş. Kalbin etrafını ördüğün duvarı şifalandır. Bunun için harika bir çalışmam var. İstersen beraber şimdi yapalım. Kısa bir meditasyon olacak. Ee, sana sesimle eşlik ediyor olacağım. Kendini tamamen sesime ve yönlendir-, yönlendirmelerime ver. Rahat bir pozisyonda otur. Omurgan dik olsun. İstersen uzanabilirsin. Gözlerini kapat ve derin bir nefes al. Tut, ver, tut. Tekrar al. Tut, ver, tut. Tekrar derin bir nefes al. Tut, ver nefesini ve tut. Şimdi normal nefes alıp verirken kalp duvarını hayal et. Neyden yapılmış? Cam mı? Ahşap mı? Beton mu? Gözünde canlandır.
Şimdi hissetmeye odaklan. Neden örmüşsün o duvarı? Ne oldu da güçlendi bu duvar? Bunları anlamaya çalış. Belki bir olay, belki bir kişi, belki de sen. Sezgilerine güven. Sonra kalbine, o kalp duvarından kurtulabilmek için neye ihtiyacı olduğunu sor. Yıkmaya çalışma. Bir kalp duvarına ben içeri gireceğim tavrıyla yaklaşırsan elbette kalp duvarının tepkisi daha da güçlenecektir. Neden? Çünkü seni bir tehdit olarak algılayacak. Seni korumak için orada, unuttun mu? Yapmanı istediğim şey kalp duvarını artık orada olmasına ihtiyaç olmadığına ikna etmen. Anlat ona bittiğini, geçmişte kaldığını. Eğer kalp çakranı bu kalp duvarını serbest bırakmaya istekli olduğu noktaya getirmeyi başarırsan, kalbinin sevgiyle çözüldüğünü hayal et. Şimdi huzur dolu, rahat bir nefes al ve ver. Rahatlamış olmanın, huzurlu olmanın tadını çıkar. Güzel bir iç çek. Ellerini kalbine koy ve sarıl kendine. İyi ki varsın. Bu imgeleme çalışmasını, kalp duvarını şifalandırma meditasyonunu yirmi bir gün boyunca uygula. Kalp duvarın orada öylesine gelmedi. Bir sebebi var. Senin burada öğrenmen gereken bir şey de var. Bu meditasyon bunu öğrenmeni ve onu şifalandırmanı yarayacak. Bu yüzden gerçekten yirmi bir gün boyunca uygulamaya çalış.
E, faydasını göreceksin, emin olabilirsin. Sonrasında yine kalp çakrasını açma ve o kalp alanımızı genişletme çalışmalarıyla desteklediğinde harika sonuçlar getirecektir, emin olabilirsin. İstersen benim kaydımı dinleyebilirsin, istersen söylediklerimi kendin kayda alabilirsin, kendi sesinden dinleyebilirsin. Veya sadece zihninden adımları biliyorsun ve o adımları geçirmen ve kendin kalp çakrası için bir meditasyon müziğimiz olacak, onu dinlerken e, bu adımları geçebilirsin. Yani seçim sana kalmış. E, ileride yönlendirmeli meditasyonlarımız da olacak. Onlardan da yararlanabilirsin. Şifa olsun. altı. Kalp çakranı seslerle uyar. Kalp çakrası için özel olarak hazırlanmış subliminal ve binaural kayıtlardan yararlanabilirsin. Bu seri için subliminal olumlamalar içeren çakra dengeleme müzikleri hazırladık. Gece yatarken dinleyebilirsin. Uyusan dahi bilinçaltın kayda alır. Umarım hoşuna gider ve dinlendirici, şifa dolu bir uyku olur. Kalp çakrası dengeleme ve açma çalışmaları yaparken sesle desteklemeni öneriyorum. O yüzden gece yatarken dinlemek hoşuna gitmezse gün içinde mutlaka dinle. Çünkü çakralar sesle etkinleştirilir. Ayrıca kalp çakrası ile ilişkili sesler yam ve lamb'dır. Bu iki ses hangisi en çok sende e, yankı uyandırıyor? Kalp çakranda bu bölgede en çok hangisini hissediyorsun? E, onu dene. Hangisi sana daha çok hitap ediyorsa onu kullan. Bunların tonalitesiyle de oynayarak e, en çok titreşim uyandıranı seçebilirsin. En çok e, hangi tonda titreşim oluşturuyorsa onu kullanabilirsin. E, örneğin nasıl hissedeceksin onu söyleyeyim. Böyle bir vızıldama gibi içten bir titreşim hissedeceksin. Kalp bölgeni böyle titreştiğini hissetmen gerekiyor. Ayrıca timüs bezini uyararak da burada timüs bezini de e, vuruşlar yaparak da uyarma, uyarabilirsin bu çalışmayı yaparken. Çok güzel olacaktır. yedi. Kendini yeşil renkle çevrele. Bu renkte şeyler giy, bu renkte aksesuarlar kullan, bu renkte etrafında dekorasyon olsun, bu renkte şeyler ye, iç, smoothie'ler mesela, oh mis. sekiz. Az öncekiyle bağlantılı olarak yeşil yapraklı sebzeler ye. Bunlar kalp çakrasına en yakın titreşen ve bu nedenle en çok dengeleyen gıdalardır. Lahana, ıspanak, marul, brokoli gibi şeyler ye. Ayrıca yeşil çay, fesleğen, adaçayı, kekik, kişniş ve maydanoz da kalp çakrasını uyarır. dokuz. Kalp çakranı uyarmaya yardımcı olması için uçucu yağlar kullan. Gül, melisa, neroli, mercan köşk, papatya, civan perçemi ve okaliptüs. Bu yağları biraz ısıtarak veya elini zaten ısınır, e, kalp bölgene, göğüs bölgene kullan. Buraya sür, masajla yedir ve bu şekilde en iyi sonucu verir. on. Kristallerden yararlan.
Kalp çakrasını en çok etkileyenler turmalin, özellikle yeşil turmalin, karpuz turmalin ve pembe turmalin, yeşil kiyanit, krizopras, rodonit, pembe kuvars, malakit, zümrüt ve yeşim taşıdır. on bir. Göğüs açan hareketler yap. Fizik, ruh ve beden bir bütündür. Bu yüzden biz bedenimiz aracılığıyla ruhumuza artık sevgiyi açtığımızı, kendimizi, e, sevmenin ve sevmenin ne demek olduğunu artık öğrenmek istediğimizi ve kendimize buna izin verdiğimizi bedenimiz aracılığıyla söylemiş oluyoruz. Yani bedenimizi genel olarak dünyaya, diğer insanlara, evrene açıyoruz. Ve yogada bunun için çok güzel hareketler var. Onlardan yapabilirsin. Ee, önemli olan göğsünü açacak hareketler yapman. Nefes alıp verirken de bu şekilde nefes alıp vermek de yine olabilir mesela. Ama egzersiz yaptığında bu tarz hareketleri, e, dahil etmen faydalı olacaktır. Bunların dışında bir de doğada yapmak bunları etkisini kat be kat arttırır. Çünkü, e, kalp çakrası doğayla ilişkili olan çakradır. Bu yüzden de, de tabii ki dışarıda yapmak bu hareketleri mükemmel etkiler gösterecektir. on iki. Yürekten yaşama pratiği yap ve yürekten konuş. Eleştiri kalp çakrasında çok etkiler ve kapatır. E, bu yüzden yürekten konuşmak, yani söyleyeceklerimizi kalbimizin filtresinden geçirmek ve sonrasında söylemek çok önemli. E, biz dünyayı eleştiriyorsak eğer, başkalarını eleştiriyorsak veya bunları eleştirmiyorsak ama en çok da kendi üzerimize gidiyorsak, en çok da kendimizi eleştiriyorsak, e, bu kalp çakramızı yıpratır ve kapatacaktır. E, bu yüzden bu yönümüzü önce kucaklayalım biraz, e, ve sonrasında e, düşüncelerimizi sö-, düşünürken ve söyleyeceklerimizi dile dökmeden önce bunları boğaz çakramızdan önce kalbimize geçirdiğimizi, sonra tekrar boğaz çakrasına geldiğini hayal edelim. Bu şekilde söyleyeceklerimiz boğaz çakrasında çıkmakla beraber yine kalbimizin, yüreğimizin filtresinden geçmiş olur. Bu şekilde ne kendimize çok acımasız davranırız, ne dünyaya karşı ve eleştiriden kaçınmış oluruz, ne de diğer insanlara karşı. E, bu pratiği yapmanı öneriyorum. E, gitgide bu böyle alışkanlık haline gelecek. Ve bazen hani şey diyor olabilirsin, ben herkese karşı çok iyiyim. E, evet ama kendine karşı nasılsın peki? Kendine karşı kendi düşüncelerini çok öz eleştiri yapıyor musun mesela? Kendi üzerine çok geliyor musun? Yani bunlara da dikkat et. Kendine de yürekten konuş, yürekten düşün, yürekten hareket et. Bunun için tabii ki düşünceden başlıyor dedik. O yüzden önce bunu kendine de yap. Yani yürekten yaşama pratiğini kendin için ve başkaları için ve dünya için yap.
on üç. Kalp çakrasıyla ilişkili olan duygusal durumlardan herhangi birini hissetmene neden olacak, e, şeyleri bilinçli bir şekilde düşünmen, sonrasında, e, harekete geçmen çok önemli. E, bu çok iyi bir yöntemdir. Örneğin hangi konular vardı kalp çakrası ile ilgili olarak? Umut, güven, cömertlik, şefkat, insanlarla ilişkilerimiz, sevgi, affetme, e, minnettarlık, bunlar da değil mi? Örneğin minnettarlık duygunu hissetmek için bilinçli olarak her gün şükür listesi yap. Şükre odaklan, ondan sonra harekete geç ve bak bir değişimler neler oluyor, neler getiriyor sana. Bunun gibi veya affetmek için, e, affetme ile ilgili düşünceleri bilinçli olarak düşün. Sonrasında bunun için, e, affediyorum diye yazabilirsin. E, affetme çalışmaları yapabilirsin, meditasyonlar yapabilirsin bununla ilgili. Ve, e, sonrasında yani bu duygusal durumları hissetmene sebep olan şeyleri bilinçli olarak düşünmek, yapmak, yani eyleme geçmek önemli. Bu şekilde kalp çakrasını, e, açmış olacaksın. Dengelemene yardımcı olacak bunlar. Kalp çakra sevginin merkezidir. Bu yüzden kendine ve başkalarına karşı sevgi hissetmene sebep olan her şey kalp çakranı açacaktır ve dengeleyecektir. Bunları kovala, bunları yap. Önceki yöntemler her birini yapabilirsin. Nasıl istersen, e, insanlarla duygusal ilişkilerini geliştir. Yani belli bir acıdan dolayı orada bir kalp çakrası kapandıysa bunu yine nasıl, e, iyileştirebiliriz? Tabii ki yine insanlarla ilişkilerimizle farklı bir ilişki kurarak, farklı bir şekilde yaparak, hatalarımızdan ders çıkararak ya da öğrenmemiz gereken şeyleri öğrenip bu sefer farklısını yaparak iyileştireceğiz bunları. Başka türlüsü mümkün değil. Yani sadece ben bundan, ben e, ağzım yandı, e, dilim yandı, artık hiçbir şey yapmak istemiyorum demek değil bunun çözümü sonuçta, öyle değil mi? E, uygulaman için birbirinden etkili yöntemler halihazırda seni bekliyor. Uygulaması sana kalmış artık. E, önemli olan en başta dediğim gibi, e, kendimizle olan ilişkimiz. Kendimizle olan ilişkimizi geliştirmeye de önem verelim. Kalp çakrası dendiğinde, e, sevgi ama önce kendimize olan sevgi tabii ki de. E, bununla ilgili çalışmalara da önem ver ve takipte kal. E, bugünkü video bu kadardı. Kendine iyi bak, sevgiyle kal.